Arkadaşlar, hepinize merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yerdeyiz. Biz bir plaja geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Kochi'deyim. Kochi bildiğiniz gibi Hindistan'ın ve Kerala'nın ticari bir şehirdir. Aynı zamanda bunun gibi manzaralarla dolu bir yer. Ben sabah geldim. Bu ihtimalle Kochi'deki sonuncu değil de ondan önceki video olacak bu. Son video Hindistan'da ilk yapıldığı bir cami olacak. Evet, böyle bir plajımız var. Bu plaj değil. Biz plaja gidiyoruz aslında şu an. Orada Çinlerin yapıldığı şeyler falan görebilirsiniz. Mesela o balık avlanma şeyleri, aletler falan var. O yakında size göstermeye çalışacağım. Orada bir tane var. Aynı zamanda o taraflara baktığı zaman işte Boğaz'dan geçiyoruz ya, İstanbul Boğazı'ndan geçerken böyle eski eski binalar görüyoruz ya. İşte onun gibi orada eski Kerala mimarisiyle yapıldığı mükemmel binalar var. Oraya gidebilir miyiz? Onu bir denemem lazım. Çünkü çok güzel bir yer orası. Çok beğendim. Oraya gitmem lazım. Bakalım. Evet. <laughs> Motorlar gidiyor. Ben ilk önce size şey göstermek istiyorum. Buradaki plaj göstermek istiyorum. Burada bir balıkların kokusu var. Yani tatlı su balıklar var ya. Onların kokusu var. Güzel bir yer. Beğendim yani. Sabaha geldik. Ondan sonra <laughs> çok güzel bir şey. Kahvaltı falan yapmadım ben. Çünkü o sabah kahvaltı yapasım gelmedi. Şimdi gidiyoruz. Cherai Beach'e böyle lokasyon baktık, konum baktık bu şekilde. Böyle bir yerde. Etrafı hep deniz. Şimdi oraya geçiyoruz. Dostlar, bu yolların güzelliğine bir bakar mısınız ya? Böyle yeşil yollar. Bir drone olsaydı var ya, aşırı güzel bir görüntü sizinle paylaşacaktım ama maalesef drone'um yok. Şimdi gördüğünüz gibi aşırı mükemmel bir yer. Firoz da hazırlanıyor.
നിന്നെ കണ്ടില്ല.
<laughs> Evet, bazı videolarda Firoz hiç konuşmuyor diyor da o utanıyor konuşmaya. Evet, şimdi gidiyoruz. Orada bir tane Çin balık avlanma aleti var. Onu göstermek isterim size. Güzel değil mi? Evet, güzel. Hadi bakalım.
Evet dostlar. Geçen Kochi'de gördüğünüz o balık avlanma aleti bu. Bu Çinliler icat edilmiş. O yüzden biz buna Çiğne vala diyoruz. Vala demek ağı demek bizde. Çiğne demek bizim dilimizde Çinlilere Çiğne diyoruz. Çinliler buraya geldikten sonra bir sürü Çin ürünler burada var. Yani tabaklar var. Böyle balık avlanma teknikler öğrendik. Evet, böyle bir şey bu. Bunu ne yapıyorlar biliyor musunuz? Orada ağları görüyorsunuz değil mi? Onu suya indiriyorlar. Suya indirdikten sonra tüm balıklar onun içine girer. Daha sonra bir gün sonra, iki gün sonra falan bunlar oradan bir tane ip geliyor. O ipini böyle çekerler. 3-4 kişi bunu kaldırır buradan. İçinde balık olur. Bu köprüden geçip oradan balıkını tutuyorlar. Balıklarını tutup böyle gidip satıyorlar. Bu şekilde oluyor bunun sistem. Burada da küçük bir kulüp yapmışlar. Bu kulübede bazılar kalıyor, oturuyor. Ondan sonra normal balık avlanma sistem var ya. Biz o sopayla balık avlanıyoruz ya. İşte ondan da yapıyorlar. Mesela burada bir tane abiyi gördüm. O abi de şu şekilde balık tutuyorlar. Bir tane abi değil de iki tane abiler var. İki tane abiler daha şu şekilde balık tutuyorlar. Buradaki insanların hobilerden büyük ihtimalle çoğu balık avlanmayı seviyorlar. Şimdi oturup zamanını bu şekilde harcıyorlar. Böyle bir aktivite var. Her ülkenin insanların aktivite farklı olduğu gibi, hobiler farklı olduğu gibi her yörenin de böyle olur. Bu tarafın insanları bu şekilde zaman harcıyorlar. Şimdi bu yollara bayıldım ben. Bayıldım abi, bayıldım. Ne yapayım ben? Şimdi bu bir kız olsaydı var ya, evlenirdim ben. O kadar güzel. Yolla evlenmek nasıl bir fikir <laughs> bilmiyorum. Ama çok sevdim ya. Bir drone olsaydı ben onu uçtururum. Ondan sonra benim çektiğim en güzel manzara o video olarak kabul ederdim ben. Burada da bir abi balık avlıyor. Şurada bir kulübe var. Kargalar var. Şimdi biraz önce bahsettiğim o evi var ya, şuradan güzel net bir şekilde gözüküyor. Ha, burada akış biraz hızlı.
İşte gördünüz mü o evler? Galiba filmlerde falan gösteriyorlardır. Belki de film yıldızların kaldığı otel olabilir. Onun içinde belki bir Hollywood ya da Bollywood, bizim buradaki ya da başka bir dilindeki yıldızlar, siyasetçiler gibi insanlar olma ihtimali var. Ama biz bilmiyoruz İngilizce. Şimdi ben de böyle yürüyorum arkadaşlar. Sırt çantamı görüyorsunuz. Böyle sırt çantam var. Bir de bir tane kask taktım. Kaskla da yürüyorum. Motorumuz burada bizi bekliyor. Firoz da balık avlanmayı öğreniyor galiba. Ha, bizim buradaki plaka hakkında da biraz bahsedeyim. Şimdi Hindistan'ın plakası diye bir şey yok. Her eyaletin farklı farklı plakası olur. Kerala'nın plakası KL, KL diye yazılır ve buranın belli bölgeler var. İşte mesela bizim burası, bizim orası galiba 10 ve 42 vardı. 42 değil, 56 vardı. Şurası da 42. 42'nin bir özelliği var. Bizim Konya'mızın plakası olduğunu bilirsiniz. Burası da 42 olarak kabul ediliyor diye düşünüyorum. Yoksa bu başka yerden mi geldi bilmiyorum. Sonra H demek onun modası. Kaçıncı yılda çıkmış onu anlatıyor. Ondan sonra bu arabanın numarası. Şu kadar Hint plakası hakkında. Şimdi gidiyoruz plaja. Abi ineklere otlar götürüyor. Dostlar biz plaja geldik. Burası dediğim plaj. Bir sürü yer şeyler satılıyor. Aynı zamanda turistler çok fazla gelip geçtiği yer. İşte plaj şu duvarın o tarafta, biz de arka tarafta kaldık. Burada motorumuzu park etmemiz lazım. Ondan sonra manzara izlemeye çıkıyoruz. Gördünüz mü manzara? Plaja gelmiş vaziyetteyiz. Şimdi böyle çıkmak için bir yer var. Şimdi engelli arkadaşlarımız falan olursa böyle çıkıyorlar. Ondan sonra buraya geliyorlar. Gördünüz mü? Çok uzun bir plaj. Deniz de güzel. Şimdi bu denizin bir özelliği var. Hindistan'ın en temiz plajlardan biri. Aynı zamanda Kerala'da en çok ziyaret edilen ikinci plaj. Hem yerli turistler tarafından hem de yabancı turistler tarafından ziyaret ediliyor. Aynı şekilde bunun uzunluğu arkadaşlar 10 kilometredir. 10 kilometre uzunluğu var.
Şimdi burada küçük küçük yemekler falan satılan yerler var. Galiba burada yağmur yağmış. Biz dedi ki ilk olarak şu en son tarafa gidelim. Biz hep böyle tersten bakıyoruz. İşte en son tarafa gidelim. Ondan sonra oradan buraya gelelim dedik. Şöyle Hindistan cevizinin ağacı var. Burada da Hindistan cevizi içi böyle bırakmışlar. İsterseniz böyle buraya gelebilirsiniz. Ondan sonra burada oteller, ondan sonra yemekhaneler, yemek yemek için lokantalar, meşhur meşhur lokantalar var. Ve resortlar var ya. Böyle bir ev tutabilirsiniz, kiralayabilirsiniz. Bir 10 günlük, 5 günlük falan. Burada kalabilirsiniz. Manzara izleyebilirsiniz. Mesela tedavi falan olmak isterseniz, Ayurveda tedavisi var ya. O olmak isterseniz o da olabilirsiniz buradan. Yollar bu şekilde. Buranın yerli halkı burada yaşıyor. Evleri görüyor musunuz? Çok güzel evler ya. Sanırım biz o taraftan gördük ya, o saray gibi yer. Oralar sanırım burası. Aynı zamanda burada insanlar çok piyango satıyorlar. Buradaki insanlar piyangoya çok düşkün olduğunu sanıyorum. Ve belki de turistlere odaklanarak böyle şeyler yapıyorlardır. Onu da bilemiyorum. Ama manzara güzel. Bunun içinden girebilir miyiz? Girebiliriz. Burada bir küçük yol vardı. Bunlar da ne işe yarar bilmiyorum. Biz de böyle buraya çıktık. Bakalım ne var ne yok. Evet, burası güzel sayılır. Şimdi maskemi çıkartayım çünkü var ya, nefes alamıyorum şu an. Çok zor bu maske takıp konuşarak, yürüyerek yürümek, vlog çekmek çok zor. Burada taş koymuşlar. Şimdi bu plajın bir özelliği var. Buraya girebilirsiniz. Ama bizim buradaki insanlar pek plaja girdiğini ben görmedim. Aynı zamanda böyle bazıları var ya, yabancılar buraya geliyor.
Örnek veriyorum, Antalya'ya geliyorlar, sonra böyle açık alanlarda yatıyorlar. İşte o tarzı şeyler bizim burada pek görmedim. Görmedim derken burada görmedim. Thiruvananthapuram ilçesi var. Orada çok fazla var ondan. Yabancılar geliyor ama Hindistanlar öyle yapmıyorlar. Çünkü onlar hem Müslüman olsun hem de Hindu olsun, Hristiyan olsun vücutları kapatmayı seviyorlardır. Ondan bu tarzı yerlerde pek bulmuyor Hindistanlar. Ama yine de isteyenler vardır. Belki genelleme yapmayalım. Ama ben görmedim. Yani bir Hindistanlı olarak ben görmedim. Şimdi böyle taşlardan böyle çıkıyoruz. Buranın dalgalar çok yüksek değil. Normal dalgalar. İnsanlar bunun içine giriyorlar. Şimdi Antalya'daki gibi normal dalgalar var. Yabancılar gelip tutmaya falan geliyorlar. Burası hep ıslak ıslak. Gördünüz mü? Hafif bir rüzgar var. Manzara da mükemmel, anlatmaya gerek yok. Ben böyle yürüyorum o tarafa. Burada bir küçük tekne var. Bu teknenin içine bakalım. Ve aslında var ya, o tarafta gemiler böyle geldiğini görüyorsunuz değil mi? Orada bir liman var. Oraya gidiyor o gemiler hepsi. Şimdi liman çok uzakta, uzak gibi gözüküyor. O yüzden biz o tarafa gitmiyoruz. Tekne de böyle. Şu ne biliyor musunuz? Şu bizim buradaki insanlar palmiye ağacından yapılan bir tane şapka. Bu böyle takarlar. Ondan sonra şöyle durur. Böyle. Burada da 2-3 kişi tekne kürek çekebilir. Öyle güzel bir yer. Ama güzel ya burası. Beğendim. Bir de coconut falan var ya, bu oyuncular falan Maldivlere gidiyor. Ondan sonra coconut falan içip böyle oturuyor. Aynısından burada yapabilirsiniz. Çok ucuz. Hiç pahalı değil. Ücretsiz girebilirsiniz buraya. Para da vermiyorsunuz. Hem de havalimanına da yakın. 2-3 gün buraya gelin. Ondan sonra burada vakit geçirin. Öyle gidebilirsiniz. Şunlar hep ben yürüdüğüm izi. Ben yürürken böyle saçma sapan izler yapıyorum. Bir de şöyle bir hareket yapalım. O da bu deniz gördüğü zaman yapıldığı bir saçmalıktır. Evet, şöyle.
Wow. Evet, su biraz soğuk arkadaşlar. Bir de bu su tuzlu mu onu denemem lazım. Evet, tuzlu. Çok tuzlu hem de. Evet.
അത് മൂന്നെണ്ണത്തിനും മിക്സ് ചെയ്ത് പോട്ടെ.
Evet, böyle bir ablamız var. Abla ve abi var. Bir de bunun içinde başka bir abi var. Burada yemek yapıyorlar dostlar. Mina mi bacım? Mingari.
മീൻകറിയാണോ അവിടെ? അത് ചോറിനുള്ള കറിയാണ് അവിടെ. അപ്പുറത്ത് നോക്കി ലാസ്റ്റില് അപ്പുറത്ത് അപ്പുറത്ത് ഉരുളി ഉരുളില് ഉരുളില് ഉരുളിലിരിക്കുന്ന കറി.
İdo. Ha, şurada yemekler görsün. Evet. İşte böyle bir balık körisi var. Gördüğünüz gibi. Biz pilavla balık yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi.
ഇതെല്ലാം റെഡിയാക്കി ലൈവായിട്ട് റെഡിയാക്കി കൊടുക്കുന്നതാണ്.
Evet. Burada sambar var.
ഇനി അവിടെ കാണിച്ചു കൊടുക്കണം, അവിടെ കാണിച്ചു.
രസം രസം.
Sambar bizim buradaki burada su boşuna akıyor.
രസം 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 രസം.
Ressam. Şu yemekten sonra da içeriz.
പച്ചക്കറി, മീൻകറി, ചോറിനുള്ളത് അതെടുത്തില്ലേ?
ഇനി അവിടെ അവിടെ അത് കാണിച്ചു.
കൂട്ടുകറി, beetroot beetroot
Bu pancardan yapıldığı bir yemek.
തോരൻ തോരൻ
ഇതെല്ലാം അവിടെ റെഡിയാക്കി കൊടുക്കുന്നതാണ്. കക്ക Fry
Ha.
കാണിച്ചു കൊടുക്ക്.
Onu karşılayalım.
എല്ലാം റെഡിയാക്കി, ലൈവ് റെഡിയാക്കിയിട്ടില്ല.
Ha.
Chicken കറി റെഡിയാക്കി കൊടുക്കുന്ന ലൈവായിട്ടേ.
Ha.
മീൻ fry, chicken fry, chicken roast, കക്ക ഫ്രൈ ഇതെല്ലാം റെഡിയാക്കിയിട്ട് കൊടുക്കണം.
Ha.
കൊച്ചു മീൻ
Mine. Şimdi bunlar kızartıp veriyorlar.
ഇതെല്ലാം റെഡിയാക്കാനുള്ളതാണ്.
İstediğinize göre et var, kırmızı et var, balık var, her şey var.
വരുമ്പോ റെഡിയാക്കി ലൈവായിട്ട്.
Ha, ineğin eti var. Bunlar Hindu olmasına rağmen ineğin eti satıyorlar.
അവിടെ കൂട്ട് ചെയ്ത് വെച്ചാ
Şunlar da sebze, meyve. Bunlar sebze, masala yapmak için kullanacaklar. Burada da baharatlar var. Böyle abilere teşekkürler. Böyle de ocakları var.
ഇവിടെ എങ്ങനെ
റൂം ഇവിടെ non AC ഒക്കെ.
Bu şekilde işte onların mutfakları. Ben de böyle oturuyorum. Biz dışarıda yemek yiyelim. Korktu ona.
പുറത്തുണ്ടോ? അവിടെ ചൂടാണോ?
Burada dışarıda yemek yiyelim. Çünkü hava çok güzel. Böyle oturup yemek yeriz. Bu dostlar bu abinin evi değil. Bu kiraya veriyor. Ödüyorsam ayrı oluyor.
1500. Beach side ആയതുകൊണ്ടാണ്.
Bir günlüğüne 1500 rupi veriyorsunuz.
നമ്മളവിടെ 200.
150 TL. Çok pahalı ya. Ne varmış? Deniz varmış. O zaman pahalı oluyormuş. Nedir ya bu?
Çok tuhaf. Evet, motor kardeşimiz orada.
എടുക്കല്ലേ എല്ലാം വന്നല്ലോ.
ചൂടുവെള്ളമുണ്ടോ? ചൂടുവെള്ളം. ചൂടുവെള്ളം. Ha. Ablamız yemek getirdi bu şekilde. Bizim buradaki pirinçler gördüğünüz gibi şu şekilde üzerinde böyle renkler var.
Pilavi.
Bu demek, bu pilav çok kaliteli pilav demek. Beyaz pilav pek tercih etmiyoruz. Benim anneannem de böyleydi. Ama benim annem beyaz pirinç pilav tercih eder. Tane tane olduğunu görebilirsiniz. Ve Türkiye'deki pirinç yapma ve pilav yapma şekli Hindistan'daki yapma şekli farklı. Evet, bu kadar yemek var. Kayna.
ഇനിയുണ്ട് ഇനിയുണ്ട്.
<laughs> Böyle köriler var. Şu balık körisi. Gördünüz mü? Böyle.
ഇത് gorilla var. Gorilla var.
Bu da sebzeli sambar denilen bir köri. Bu da sambarın farklı bir baharatlı versiyonu. Bu da goriller var.
Çok gorilla var.
<laughs> Çok gorilla var diyor. <laughs> Ona bu çok biber koymuşlar onlar. Ondan bu şekilde balıkların kokusu olur ya. Biz bu şekilde baharatlar katıyoruz içine. O zaman
Cemaluddin favorite Cemaluddin pappadam.
paparam. <laughs> O zaman balıkların kokusu olmaz. Bu da rasam denildiği o biraz önce gösterdiğim şey, bu yemekten sonra içiyoruz. Bu içinde farklı farklı otlar, bitkiler falan içeriyor. Bu sindirime kolaylaştırıyor. Sindirim sistemi yardım ediyor. Bu da su. Biraz içeyim. Sıcak su.
Sambar.
Ve sıcak suyun içine rezene atıyoruz. Arkadaşlar rezene, bu sıcak rezene atabilirsiniz. Bunun içinde rezene var. O yüzden bu suyun rengi böyle sarı. Rezene attığınız zaman böyle yani şu var ya, ciğer, böbrekler falan, onlara iyi geliyor.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok
<laughs> Evet dostlar, biz yemek yemeye başladık. Bu da Ponni denilen bir tane balık var dediler. Biz de ondan alabilirsiniz dedik. İşte o balıktan kızartmış getirmişler. Bunun içine bakalım. Oh, çok sıcak. Şöyle içi. Gördünüz mü? Ah, çok. <laughs> Çok güzel. Ama efsane olmuş, tamam mı?
Çok güzel, çok güzel.
Gerçekten çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Balık kalitesi çok fresh. Yani yeni balık tutmuşlar.
O zaman yemekten sonra görüşürüz. Dostlar, biz oradan çıktık. Şimdi o tarafa gidebilir miyim diye sordum. Orada yani özel insanların yaşadığı yeriymiş. O yüzden oraya gitmeyin, yani gitmek doğru değil dedi. Tamam dedim. Ben de saygı duydum. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Umarım bu deniz manzarayı ve yemekleri beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.